Selamünaleyküm arkadaşlar. Arzu'yla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pazı kavurması yapacağız. Burada biraz pazılarım var. Onları güzelce ayıklıyorum. Sap kısımlarının uçlarını birazını kesiyorum. Geriye kalanları da ince ince doğruyorum. Saplarını ince doğruyoruz. Yapraklarını bir tık kalın doğruyoruz. Şöyle bir kaba alıyorum. Kalanları da aynı şekilde devam ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepsini doğradım. Güzelce bol suyla yıkıyorum. Süzgece aldım. Burada bir tane orta boy soğanımı doğruyorum. Bir tane de yeşil biber doğruyorum. Doğradığım biber ve soğanımı tavaya koydum. 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yarım yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. 1 çay kaşığı pul biber veya toz biber koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da salça koydum. Salça koyma size kalmış. İsterseniz koymayabilirsiniz. Yıkadığım pazılarımı aldım tavama.
Yeterince tuz atıp karıştırıyoruz. Ağzını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Burada biraz pişti. Sap kısımlarını kontrol ederek bakıyoruz. İsterseniz üzerine yumurta kırıp yapabilirsiniz. Ama ben yumurta kırmayacağım. Yöresel mısır ekmeğimiz var bizim, onu doğrayacağım. Ama yumurtayla da yapabilirsiniz. Sade de olur. Bu şekilde güzelce karıştırdım. Yemeğimiz hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.